Evet, Kotor'un eski şehrinin içerisinde meydana geldik. Eski şehrin meydanı. Burada bir kilise. Şöyle göstereyim. Girişi şurada. Şurada bir kilise.
Etiketlerin hepsinde de yerli üretim yazıyor, tamam mı? Bunlar büyük ihtimalle bavul ticaretiyle getirmişler buradan.
Evet. Şu kiliseye bir girelim. Günah çıkaralım. Oh. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Ya şu adamların elinde de
Telefon yasak yazıyor. Evet. Şöyle. Kotor eski şehirdeyiz. Ve gayet süslü, yakışıklı bir kilisedeyiz. Burada kiliseye yardım amaçlı sanıyorum bir şeyler satıyorlar. Şurası da bol miktarda Hazreti İsa, Meryem Ana tasvirleri böyle. Güzel, yakışıklı bir şamdan. Burası gayet serin, güzel. Görüşürüz.